Onlar da Şafii'ymiş. Babam dedi talak verdi. Bir gitti dedi. Sonra gel dedi. Aile büyüklerinin yanında bir üç talak daha verdi dedi. Şimdi dedi pişmanlar, ne yapabiliriz? Şimdi nikah akdinde en ağır şartları İmam-ı Şafii Hazretleri bildiriyor. Hani biz Hanefi mezhebinde nikah akdi yapılmış. Bunlara biz Şafii mezhebini aynı şekilde çıkış olarak gösteriyoruz. Ama Şafii mezhebinin kendi şartları yerine geldiyse diğer üç mezhepte zaten o şartlar yerine gelmiş. Onlarda bir çıkış yolu kalmamış. Mesela Hanefi mezhebinde nikah akdi için bir kadınla bir erkek, iki tane de şahit olsa, şahitler fasık da olsa, onların yanında erkek o şahitlere dönerek siz şahit olun, Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin sünnet seniyesiyle ben bu hanımı 3 reşat altın mehrimi eccelle kendime nikah ettim. Kadın da dedi ki siz şahit olun. Ben işte 3 reşat altın mehirle işte bu falan ne oluşu gördüğünüz şahsı kendime aynı şekilde koca olarak kabul ettim.
Oldu mu?
Evet oldu. Nikah akdeden yok bakın. O da yok. İki tane de şahit. Onlar da aynı şekilde 5 vakit namazını kılmayan kimseler falan olsa. Oldu. Ama İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki olmaz bu. Olmaz diyor. Bu nikah, yani bu akit olmaz diyor. Yani İmam-ı Şafii Hazretleri'ne göre bunlar evli sayılmaz. Birbirlerine helal olmadılar. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'ne göre bunlar birbirlerine helal. Ama İmam-ı Şafii Hazretleri yok diyor. Bir, kadının kendisi değil, velisi olacak orada diyor. Veli de salih olacak diyor. Ondan sonra şahitlerin ikisi de erkek olacak, ikisi de beş vakit namazını kılan ve aynı şekilde salih kimseler olacak. Sonra tezviç nikah kelimeleri de bizzat kullanılacak. Tezviç kelimesi, nikah kelimesi de kullanılacak. Bu şartları var. Şimdi Hanefi mezhebine göre biraz önce mesela anlattığımız o nikah akdi tamam sahihti. Bunlar sonra aynı şekilde bir şey oldu. Hanefi mezhebine göre çıkış yolu kalmadı. Bakıyoruz Şafii mezhebinde. Çünkü Şafii mezhebinin şartları bunlarda yok. Dolayısıyla Şafii mezhebine göre bunlar evli değil. Onun için taklit ediliyor. Ama Şafii mezhebi kendi hükmü, kendi şartlarını Şafii mezhebinde olan zaten o şartları yerine getirmesi lazım. O şartları yerine getirdiyse çıkış yolu yok. Kapattı. Hem Hanefi'ye göre yok ki Hanefi'ye göre. Çünkü Hanefi'nin şartlarını zaten yerine getirmiş. Hanefi mezhebinde de çıkış yolu yok. Maliki mezhebinde ve aynı şekilde diğer Hanbeli mezhebinde de bir çıkış yolu yok. Ancak Şafii mezhebinin kendi şartları yerine getirilmemişse o nikah akitlerinde.
Geriye dönülür, bakılır. Şafii mezhebine göre de bunlar evli değil. Ha derler ki biz geçmiş o nikah akdini İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadına uygun yaptık. Yani günahtan kurtulmak için çaredir bu sadece. Çıkış yoludur. Onları günahtan kurtarmak için. Ondan sonra Şafii mezhebine göre yeniden dini nikah akdi yapabilirler. Mesela şahitler salih değilse, mesela ikinci sorduğumuz, biz dedi Şafiiyiz, arkadaşının babası 3 talak vermiş. Çıkış yolu yok. Ama dinleyicimiz ayrıntıyı bildiği için dedi ki şahitler fasık.
Şahitler Fatih.
O zaman Şafii mezhebine göre bu olmamış. Hanefi mezhebine göre olmuş ama ha derler ki geçmişe dönük İbn Abidin'de bir ifade geçiyor. O geçmişe dönük biz o akdi İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine göre yapmıştık derse İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine göre o akit sahih. Dolayısıyla o zamana kadar bunların beraberliği günah olmadı. Kurtarır. Ama şimdi yani devam ettirebilmesi için şahitler olması yeniden Şafii mezhebine göre, ya Şafii mezhebinin şartlarına göre onu efendim nerede bulacak? Bulacağım. Bulacağım. Madem ki bu evlilik devam ettirecek, o birinci soruda da aynı durum. Onlar da geçmişlerine bakacaklar, araştıracak. Gerçekten o ilk akit Şafii mezhebinin İmam-ı Şafii Hazretleri'nin bildirdiği şartlar aynı şekilde yerine getirilmemiş. Veyahut da tezvic nikah kelimeleri kullanılmamış. Hatta veli bile aynı şekilde salih olma şartı var Şafii mezhebinde. Veli salih değilse o bile aynı şekilde kurtarabilir. Peki aynı şekilde kadının abisi var şimdi, babası ölmüş gitmiş. Yani o da salih değil. Yani veli olabilecek silsilede bunlar yoksa yine orada bir çıkış yolu var. Kadın beş vakit namazını kılan, ehl-i sünnet itikadında olan, tanımadığı yabancı bir erkeği kendisine veli ve vekil tayin edebilir. Nikah hakkında olur. İki tane de erkek şahit beş vakit namazını kılan, bir tane de nikah hakkı yapan kimse ve tekrar nikah hakkını yapıp devam ettirirler. Ama zırt pırt ikide bir canım sıkıldı benim talak verdim, canım sıkıldı talak verdim. Öyle canım, bizim elimizde sihirli değnek var, daha seni kurtaracaksın. O zaman aynı şekilde bu talağa inanıyorsan, yani bu akdi bozduğunu kabul ediyorsan bedelini de ödeyeceksin arkadaş. Ne olacak? Bu kadın gidecek başkasıyla evlenecek. O evlendiği adam ölürse veya boşarsa sonra da aynı şekilde bu kadın tekrar seninle evlenmek isterse o zaman evlenebilirsin. Çıkış yolu bunun bu. Söyleyeceksen başka şey söyle. Onu aynı şekilde zırt pırt zırt pırt söylüyorsun. Yalama olmuş artık. Başka şey söyle ya. İlle söyleyeceksin falan.
Hayır, boşanacaksan da boşan yani.
Boşanacaksan da boşan.
Bir daha dönme yani.
Ha söylüyor söylüyor geliyor ben pişman oldum. Boyacı küpüydü bu ki. Daldır boşalt daldır boşalt olmaz o. Olmaz o. Yani birazcık aynı şekilde Allah-u Teala'dan korkmak lazım. Ahirete hani İmam-ı Gazali Hazretleri rahmetullahi teala aleyh o Kimya-i Saadet kitabında, hatta Dürretül Fahire Kıyamet Ahiret kitabı hakikat kitabı yayınlamıştı. Orada mesela nefsine aslında hepimizin nefsine hitaben bir nasihatı var da nefsine hitaben diyor ki anladım ki sıkıntıya gelemeyeceksin nefsine hitaben. Ey nefsim diyor, bari diyor ölümü unutma diyor ya. Gözün önünde diyor herkes diyor ölüm geliyor.
Ölüm geliyor. Ölüp duruyorsun. Sen de öleceksin. Ölümü inkar etme bari diyor ya. Tamam her şeyi kulp buluyorsun. Şöyleydi de böyleydi de falan filan. Ama diyor, ölüm var önünde diyor ya. Ölüm var. Yani hiç olmazsa onu inkar etme. Ha bugün ben hasta değilim. İlla hasta olana gelmez. Bugün gazetelerde gene vardı ya. Bir çocuk hastaneye götürülmüş. Bir şeysi yok demişler. Çocuk gece ölmüş. Aa doktorların. Ya doktor ne bilsin ki aynı şekilde. Zahiren bakar. Kan değerlerine bakar, nabzına bakar, ateşine bakar neyse. Yani elindeki verilere bakar o. Bakar. Ha, normal bir insan vücudunda normal gözüküyor. Efendim öldü ama. Eceli geldi arkadaş. Sağlam adam ölemez mi? Şimdi <laughs> şeyde Akşemseddin Hazretleri zaman zaman işte hani ahirete gitmek lazım falan filan. Hanım demiş ki evet demiş gitmek isteyen bir türlü gidemiyor. Gideyim o zaman demiş, toplamış gitmiş camiye. Namaz kılmış, sonra bakmışlar ki secdede vefat etmiş. Allah. Kadıncağız ne kadar perişan olmuştu tabii. <laughs> Allah Allah. Şimdi bizim öyle bir aynı şekilde ne anlayışımız, ne idrakimiz, ne halimiz uygun değil. Hani gidelim demekle de gidilmiyor falan. Hani bazıları ölmek istiyor falan da ölme, o lafta kalıyor. Kapıyı bir çalsın bakalım bir ölüm meleği kapıdan bir gözüksün, ben ölüm meleğim desin. Ya ben o şey dediydim yani şakadan dediydim falan diye başlar hemen kıvırmaya başlarlar falan. Ölüm öyle hele bizim gibiler için. Hele bizim gibiler. Niye? Çünkü biz dünyamızı mamur, ahiretimizi harap etmişiz. Efendim benim dünyam da harap. Peki ahiretin? O da harap. Harap yerden harap yere gitmek ister misin? Gene buralarda aynı şekilde oyalanmak istersin yani.
Geçenlerde bir televizyon kanalında bir belgesel var. Bir kadınla, ihtiyar bir, yaşlı bir kadınla röportaj yapmışlar. Emekli öğretmen kadında. Diyor ki ölümden korkuyor musunuz filan diye soruyor muhabir. Hazır mısınız gibisinden. <laughs> Diyor yani korkmuyorum aslında ama diyor işte korkmuyorum dersem de yalan olur. <laughs> Çünkü diyor bir şeyler yarım kalmış gibi geliyor bana diyor bazen. Düşünüyorum onu da bulamıyorum diyor.
Değil mi?
Yani bu olay yani hani ahiret mamur olsaydı bir şeyler yarım kalmış olmazdı yani.
Olmazdı. Hemen paldır küldür gel derdi. Mevlana Celaleddin Hazretleri öyle buyuruyor. Bizim ahiret harap. Onun için hani din büyükleri buyurmuşlar ya, sormuşlar niye efendim aynı şekilde insanlar ölümü istemez? Cevap çok muhteşem. İnsan mamur yerden harap yere gitmek istemez. Dünyasını mamur etmiş. Ahireti harap. Dünyası efendim aynı zaten burada da parası pulu yok. Parası pulu yok ama dilinin de endazesi yok, ölçüsü yok. Gıybet ediyor, suizan ediyor, dedikodu yapıyor. Her türlüsünü yapıyor. Nefsinin istediği şeylerin hepsini yapıyor. Ölünce bunlar olmayacak, dil olmayacak. Mesela ölümü sadece nefs değil, beden de istemezmiş. Bu vücut da istemezmiş. Niye? Çünkü bu vücut bu dünyada aynı şekilde bazı şeyleri temin ediyor.
Yiyor, gıdalanıyor. Çünkü ruh bedeni terk edince bir işe yaramıyor bu kalıp. Alıp götürüyorlar. 2 metre derinliğindeki çukura koyuyorlar. Ondan sonra kısa bir müddet içerisinde hemen aynı şekilde başlıyor kokmaya. Böcekler geliyor. Pıtır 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 başlıyor yemeye. Yok oluyor. Kimyasal değişikliği oluyor. Bir gün geliyor şey de kalmıyor. Zaman geliyor. Kemikleri bile aynı şekilde toz olup gidiyor falan. Yok oluyor yani. Dolayısıyla o da istemez. Beden de istemez ölümü. Ama işte İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki istesen de istemesen de arkadaş diyor inkar etme. Ölüm var önünde. Hiç olmazsa onu düşünün. Bunun hesabı var. Dolayısıyla efendim yani Şafii mezhebinin o şartları araştırılır. Eğer onlardan bir tanesi birkaç tanesi noksansa yeniden nikah akdi yapılıp evlilik devam edebilir. Hele hele birinci şu ilk dinleyicimiz iki tane vermiş. Talak. Hani yetmemiş. Bir de şahitlerin yanında yapmış bu işi. Şahitlerin yanında yapmış. Diyecek bir şey yok.
Peki bir şey sorabilir miyim? Şimdi Hanefi mezhebine göre nikah akdi kıyılsa, Hanefi mezhebi İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadına göre diye zikredilse, ancak şartlar Şafii'ye de uygun olsa, bunlar talak olduğu zaman Şafii mezhebine göre
Taklit edemez.
edemez değil mi?
Edemez. Onun için mesela bize yayında ve yayın dışında soranlara hemen soruyoruz. İlk dini nikah akdinizi hatırlıyor mu? Hatırlıyorum diyor. Kim vardı? Babam var diyor mesela. Veli var. Şahitler beş vakit namazını kılan itikad düzgün kimselerdi, erkekti. Zaten erkekler arasında oldu. Bitti, kapı kapalı.
Çünkü bir dinleyicimizin şartları öyle olmuş da <laughs> bana sordu. Ben de bilmiyorum tabii ne diyeceğimi. Ama diyor ısrar ediyor. Ama diyor Hanefi mezhebine göre diyor özellikle yapıldı. O söylendi diyor İmam-ı Azam Hazretleri.
Ama cuma günü öldü. <laughs> Biliyor ne? Demiş namaz kılar mıydı baban? Yok demiş kılmazdı ama cuma günü öldü. Oruç tutar mıydı? Ya demiş tutmazdı ama cuma günü öldü. İçki içer miydi? İçerdi ama cuma günü öldü. Vallahi demiş cuma günü bir şey yapmazlar ama.
<laughs> Cumartesi hesap başlar.
Hesap başlar.
O zaman ona bir daha arar sorunu anlatayım.
Olmaz. Kapı kapalı. Kapı kapalı.